Pampa, ben çok pis gaza geldim. Kendimi tutamayayım ya. Hadi biraz karşılıklı oynayalım ya, hadi.
Biz buraya sandığı almaya geldik. Mavişimin sandığını almaya geldik. Böyle oynamaya gelmedik. Hedefine sadık kal. Salih, biz içeri girince buranın tansiyonunu yüksek tutacaksın oğlum.
Sen hiç merak etme Dingo Nahor. Sen sandıkla çıkana kadar hiçbir davul susmayacak.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bunlar kapıyı daha buradan tutmaya başlamışlar.
Oğlum sen niye oynuyorsun? Müzik kesildi ya artık.
Ya kafamın içinde çalıyor. İşimiz çok zor Pampa.
Ben zoru severim. Poyraz'cığım merhaba. Canım benim, biz sandık almaya geldik. Hadi bakalım.
Ha, sen şu 20 yıl beklettiğin, sonra da herkesin gözü önünde ablama yaktırdığın sandıktan bahsediyorsun değil mi?
Ne karıştırayım lan oraları? Geçmiş gitmiş işte, ne karıştırayım?
Evet, geçmiş geçmişte kaldı. Gün bugündür. Haydi Poyraz.
Hadi bakalım da açmadan önce şu bir kapı parasını alabilir miyim?
Sağ dış dökül.
Bu ne ya? Olmaz bu, yetmez. Ver, ver.
Ver hadi ver. Hah.
Ya bu da yetmez. Bunlar olmaz bak. Bak kapı sıkışmış, anlayayım mı? Yani bundan bir 5-10 tane daha vermen lazım ki kapı öyle açılsın.
Kapı.
Para.
Kapı.
Para.
Kapı.
Para.
Kapı.
Hangi para? Şimdi geçebilirsiniz. <laughs> Ha?
Ah, Poyraz. Unutmadan. Kamer'in sandığını almaya geldiğinde görüşürüz. Çal!
Selamünaleyküm sevdiceğimin abisi.
Aleykümselam. Hoş geldin pampaların gülü, eniştelerin güzeli. Hayırdır, niye geldin?
Ruhi, Pampama bir 200 lira ateşle bakalım.
Ya sok onu cebine oğlum. Çocuk muyum lan ben 200 lira falan? Hayret bir şey yani.
Sefer, al şu parayı, çekil yolumuzdan. Hadi koçum.
Vallahi sandığa giden bütün yollar kapalı şu an pampacığım. Ama illa sandığa gideceğim dersen sadece ücretli geçiş açık. Oradan gidebilirsin.
Ula verik ya işte paranı. Ne istin? Kaç para istin? 300, 400, 500 ne istin?
Oğlum benimle saygılı konuş. Buradan çalarım ağzına bak. Benim sinirimi bozma.
Yani yüzlüklerden bahsetmeyelim bence. Binliklerden konuşalım. 5000 isteyeyim.
Öyle mi Sefer? O zaman pampalıktan istifa edeyim. Sade ve sadece yoluma enişten olarak devam edeyim.
Tehdit ha? Tehdit ha? Koş Nahide, koş koş. Tehdit ediliyor kocam burada. Tehdidini kabul ediyorum Pampa. Tehdidine karşılık 5000 liralık bakiyeyi 10.000 yapıyorum.
Aa, Seferim ısrar etme ama yazıktır. Kuzey'in daha çok masrafı olacak.
Hay ağzın bal yesin Nahide ya.
Daha bana sandık hakkı için onu bir yerde takacak.
Onu bir yerde mi? Ne onu bir yerde ya? Ben sana niye altın takıyorum? Sen Kuzey'le Yıldız aşkının mimarı değil miydin? Önümüze çıkan bütün engelleri bize aştırmayacak mıydın? Neden bizim önümüze engel oluyorsun?
Vallahi engeller beni bağlamaz Kuzeyciğim. Ben pahalı adetlerimizin tadını çıkarıyorum.
Pampa, bunlar eşkıya olmuş. Donumuza kadar alacaklar ya. Boş ver, biz sandığı almadan gel gidelim.
Hayır. Her şey usulüne uygun olacak. Ben Mavişimi hiçbir şeyden mahrum bırakmam.
Kuzeyciğim yani sandık hakkımızı veriyor mu, vermiyor mu?
Veriyorum. Ama siz de bana düğünümde onu bir yerde takacaksınız.
Ay beni, Nahide Kadıoğlu'nu dağıyla mı korkutuyorsun? Dagarım tabii, şanım yürür.
Tamam, anlaştık. Düğünde hesaplaşırız. Çıkalım.
Buyurun. Ver, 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 bana ver, bana ver.
Aldın mı? Ya bana bak kız, düğünde Kuzey bize takı takacak, biz ona takı takacağız. Sonra onu bir yerde falan takı takacak. Biz kârda mıyız, zararda mıyız? Ne ediyor?
Aa, niye zararda olalım kocacığım ya? Hiç yoktan sandık hakkı paramızı aldık yani. Nedir?
Tak tak bana tak o parayı. Tak, bana tak tak tak.
Aynen.
Yapıştır bana yapıştır.
Hoş geldin gönlümün efendisi.
Hoş buldum göğümün yıldızı.
Ruhi haklıymış vallahi. Biz sandığı mandığı boş verelim, seni alıp gidelim.
O ne demek ulan? O ne demek?
Şu demek canım. Karım olman için kınamına hiçbir şey bekleyesim yok mavişim ya.
Ağır ol da molla desinler.
Onu sana diyecekler canım. Yıldız Mollaoğlu.
Sen önce bir sandığı alabil de ondan sonrasına bakarız.
Tss, acayip gaza geldim. Alacağım o sandığı. Nerede? İçeride mi?
He, içeride. Alın bakalım alabiliyorsanız.
Amca sen ne yapıyorsun burada ya?
Şu sandığın kapağına 500 euro sıkışmıştı, onu çıkarmaya çalışıyordum yeğen.
Amca o 200 TL'dir o. Sen yanlış anlamışsındır.
Oh! Sandık değerli sen dedin. 20 yıl var bunun içinde dedin.
<laughs> Oğlum o sandık değil ki. Yıldız onu yaktı. Bu 3-4 aylık sandık. Bu değersiz, bu kötü bir sandık.
Ney? Değersiz mi? Bu sandığın içinde benim elimin emeği, gözümün nuru bir sürü parça var. Nasıl değersiz dersin sen benim sandığıma?
Abi şimdi ne diyorsun ya? 500 euroya ben dantelden ev yaparım. Ne anlatıyorsunuz ya?
Vay be. Demek ki benim sandığım 500 euro etmiyor öyle mi? O kadar mı değersizim ben senin için?
<laughs> Şimdi euro senin köpeğin olsun ya. Ayıp ediyorsun. Söylediği lafa bak. 500. Al amca. 500 euro.
Vay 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 vay.
Evet.
Otur amca. Otur aşağı. Aa, bu 900.000 euro verene kadar bu sandığın üzerinden kalkmayacaksın. O kadar.
<clears throat> Mavişim bak biz senle evli sayılırız, karı koca sayılırız. Artık sen şu an kendi kesenden harcıyorsun onu şimdi.
Kalkamayayım.
Son 100 eurom var. Al amca. 100 euro.
Ver. Allah bereket versin.
Amca otur. Otur aşağı. Demek benimle pazarlık ediyorsun öyle mi öküzcüğüm? Yaptın, az önce yaptın. 500 euro benim bir yılımın karşılığıydı. 500 çarpı 20 kaç eder?
10.000.
He, 10.000 euro. Bir de sandığı yakma param var. 5.000 euro da oradan koy. Ne eder? 15.000 euro. Amca, bu okuz bu sandığa 15.000 euro vermeden bu sandığın üzerinden kalkmayacaksın. Vinç gelse o bile kaldıramayacak bu sandığı buradan, o kadar.
<clears throat> Mavişim, bak ev yaptırıyoruz, balayı yapacağız. İnsaflı ol biraz ya.
Olma. Olma yeğenim, olma. Ben olsam beni 20 yıl bekletenin üstünden pantolonu alırım ya. Acıma sen bu kazık buruna.
Sen merak etme amcacığım. Aa bu okuz 15 bin euroyu verene kadar bu sandık bu odadan çıkmayacak.
İşte bu kadar.
15 bin... Oğlum duydum, şuradan duydum da geldim. Şu köşeden duydum. Delirdiniz mi lan? 15 bin euro falan. Bu kenafi de peri padişahının kızı mı yani? Bu saçmalama, kendine gel. Verilmez o kadar para yani.
Puh! Yazıklar olsun. Bir de abi olacaksın be.
Abilikle ne alakası? Amca lütfen, kaç yaşında adamsın asıl sen? Sandığın üstünde falan ne işin var? İner misin?
Konuşma. Asıl sen git otur şuraya.
Hep böyle, hep böyle bana ya.
Oyalamayın beni ha. Haydi, haydi. Ver artık parayı, al götür sandığı.
Pampacığım, var mı sende o kadar nakit?
Kötü davranıyor bana ya.
Sefer. Sana diyorum oğlum 15 bin euro.
Pampa dedin ki ben çocuğa dedin sandım buna.
Ben şu an sağducuyum.
Ne lan? Ha. Var. Var Pampa, var. Var ben. Daha da git getir bakalım parayı, ben sonra onun faiziyle alırım ben onu. <laughs> Hadi. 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 Hadi.
Oh, bu işte de iyi para varmış ha. 3-5 tane düğün dolaşsak bütün yılın masrafını çıkarırık. <laughs>
Yani benim gibi kerizi, benim gibi bonkörü nereden bulacaksın amca? Kim bir gelin sandığına 15 bin euro verir yani, değil mi?
<clears throat> Senin gibi 20 yıl bekleten öküzler verir öküzcüğüm. İstersen şansını daha fazla zorlama.
Tamam aşkım, sustum.
Ama
Buyur amca.
Getir kızım, getir şöyle koy ya.
yumuşak bir yere koy, yumuşak bir yere koydu.
Koy şuraya. Tövbe estağfurullah.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Atma kızım, kafamıza atar gibi. Ne oluyor ya? Biz de bu işi ahlakıyla yap. İyi. Hadi hayırlı uğurlu olsun o zaman ya.
Sağ ol amcacığım.
Sağ ol amca. Evet, alabiliyor muyum artık sandığı, tamam mı?
Al istediğin gibi götür.
Ya alayım götüreyim de ben bunu eve götürmeyeyim ya. Müzeye falan götüreyim. İnsanlar 15 bin euro verilmiş bir gelin sandığını görmek ister. Sergilenmesi lazım bunun, değil mi?
Götürebilirsin aşkım.
Ruhi.
Ha, dikkatli olun ha, yavaş kaldırın.
Ana.
Dur yavaş.
Döndün mü?
Döndüm döndüm, hadi devam.
Heh.
Devam. Bu ne böyle ya?
Önce sen indir.
Dur yavaş yavaş.
Yavaş lan!
Au. Hadi. Hadi.
İyi misin lan?
İyiyim. Ya Pampa ben hala anlamadım. Biz bu sandığı bu inşaata niye getirdik ya? Eve taşınınca getirseydik daha iyi değil miydi?
Lan! Burası Mavişimin evi. Bu da Mavişimin sandığı. Yani burada kalacak.
Alo! Alo!
Neye geldi ki bu peşimize?
Amca sandık için mi geldin yine mi? Daha bitmedi mi Allah aşkına ya?
Aşk olsun ya. Demek evlenince burada kalıyız ha?
Ha? <laughs> Biz balayından dönene kadar ince işi de bitmiş olur.
Şön, şön, şön.
Şön şön de amca. Gitsek artık biliyorsun malum benim kınam var akşam. Ben gitsem hazırlansam.
Demek o kadar heyecanlısın ha?
Yani yıllardır bu anı bekledik.
Benim yeğenim 20 yıldır bekliyor.
Ama biz o defterleri...
Kapattınız ha? Konuşma lan! Benim abim kapatmadı. Adamın kafa gitmiş. Defter mefter kalmamış ki. Benim gözlerime iyi bakın oğlum. Sen de bak. İyi bak lan. Benim adım Sayko Cevher. Adım Sayko, soyadım Bela. Ben adamı bitiririm lan.
Bitirirsin amca, kesin bitirirsin. Ona çok eminim ama. Şimdi biz hazır yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Hani Yaşar Baba'yı da yeni ikna ettik ya bir de siz...
Olur mu yeğenim? Ben sevenlerin arasına girer miyim hiç? Yıllardır bu anı bekliyorsunuz. Sevenleri üzer miyim hiç?
Amca o kadar korktum ki ben, hadi gidelim.
Ama sen de beni üzmeyeceksin yeğenim. Mavişine kavuşmak istiysen sen de beni mavişime kavuşturacaksın.
Ne?
Ben de bir mavişe tutuldum. Anyam, Rusya'nın en güzeli, açılmamış gonca gülü. Bugün babasından istedik istedik. Yoksa babası yarın başkasına veriyor.
O nasıl iş amca ya? Açık arttırma mı bu? Bugün istedik istedik istemezsek başkasına veriyor falan. Ne bu?
Ne bileyim ya, adam işte öyle dedi. Tutturdu bugün bugün diye. Ben de tamam dedim.
Ya tamam o zaman iste amca bugün git. Biz kınada senin yokluğunu aratmayız.
Tamam sen bilin. Tamam.
<laughs> Tamam amca.
Kuzey az gel hele. Gel gel.
Buyur amca.
Ecuk eğil. Çok eğildin lan. Heh.
Sen benimle dalga mı geçeyim lan? Gidip birlikte isteyeceğiz.
Amca ben niye birlikte istiyorum sen de? Siz Yaşar Babay'la gidin isteyin.
Onun kafası gidik. Yakınlarım olarak sen ve Sefer gidip isteyeceksiniz.
Amca ben nasıl gideyim? Benim akşam kınam var. Ben mavişime ne derim?
Ben mavişime ne derim?
Niyet dersin. Rusça hayır anlamına geliyordu herhalde. Onu dersin. Ne bileyim amca.
Sen bilin. Demek ki sizin aşkınız da buraya kadarmış. Ben de abime gideyim her şeyi anlatayım. Bu durumları bir düzeltsin ha.
Olur mu öyle şey?
Madem benim aşkıma saygın yok, benim de senin aşkına saygım.
Amcacığım benim sizin aşkınıza çok yüksek derecede saygım var ama benim hazırda istenik bir nişanlım var. Ben akşam kınam var benim.
Benim kınam olmasın. Benim nişanlım olmasın mı? Hep kınalar sana mı olsun koca burun? Benim kınam olmasın mı?
Olsun tabii de.
O zaman kararını ver. Ya gelip benle Anya'yı istersiniz ya da ben abime yakın geçmişle ilgili her şeyi hatırlatırım ona. Sen de kınayı eline değil.
Ya amca ne kadar ayıp olur mu öyle şey lütfen. Çözebiliriz yani aramızda biz bunu.
Niye gereksiz konuşturuyorsun oğlum? Ver şunu. Ver. Elimden telefonu kapayım. Ben diyeceğimi dedim. Sen ne diyeyim?
Ya benim ne diyeyim amca ne diyeyim? Kınam var diyeyim. Benim kınam var akşam nasıl yetişeceğim ben kınama?
Oğlum 5 dakika ya. Gideceğiz kızı isteyeceğiz, alacağız, geleceğiz. Hem belki Anya'mı da kınaya getiririm.
Vallahi 5 dakikadan fazla sürmesin ama ne olur.
Oğlum güven bana ya. Amcana güven. 5 dakika diyeyim. Sen ne diyeyim?
Ne diyeyim amca başka çare mi bıraktın ama gidelim de çabuk gidelim.
Tamam hadi çabuk gidelim. Hadi, hadi gel. Koş.
Böyle değil çabuk daha çabuk.
Koş çabuk hadi yürü hadi koş.
Yaktın beni Cevher amca ya. Mavişim çok üzülecek.
Benim mavişim gülerse senin mavişin de gülecek. Anla da mavişlerin kaderi birbirine bağlı.
Yalnız hatırlatayım dünya üzerindeki tek maviş benim mavişim. Rica ediyorum.
Benim mavişim mavişlerin ana vatandan geliyor. Rusya'dan geliyor. Seninki gibi çakma maviş değil.
Amca çakma maviş dediğin kendi yeğenin ya. Farkında mısın?
Oğlum çiçeği şu tarafa al. Kokuyor sen bu çiçeği. Bu, ne bu ya bu? <laughs> Ulan sunufa bak, kaç metre sunufu falan var. Araba değil yılan bu ya. Böyle araba mı olur maşallah.
Üf be üf. Kaç para bu araba? Tetikçülükte biraz kariyer yapınca ben de bundan alayım.
Boş konuşma lan. Hiç mi araba görmedin hayatında? Görgüsüz. Arkadaşlar bacımın kınası var. Biz burada ne yapıyoruz ya?
Ne yapıyoruz? Amcan saadetimle oynuyor Sefer ne yapıyoruz?
Ya hadi konuşmayın. Binin ya.
Ben şey yapayım mı?
Geç. Geç ya.
Nasıl bir şey ya?
Hayırdır lan ne yapıyorsun?
Ha, binin dedi ya.
Oğlum sen çocuk adam, sen neyine bineceksin lan? İleride polis amcalar falan çevirme yapar. Şak ceza yazarlar. Geç arkaya. Puset var orada. Pusete bin sen çık.
Amcanın arabası diye böyle deyin değil mi?
Sus lan.
Kapı falan oturmasın amca. Vallahi hadi. Döndür işte. Döndür yavaş ya.
Amca, niye geldik biz buraya? Gidip kızı isteseydik ya.
Olur mu canım öyle şey ya? Dur bir bakalım ya, bir görelim bakalım. Dünyanın bin bir türlü hali var oğlum. Bakalım filtre güzeli mi, doğal güzel mi? Bir görmek lazım ya.
Görmek mi lazım? Amca ne diyorsun sen? Sen görmediğin kızı mı isteyeceksin?
Ya olur mu öyle şey ya? Aa, önce burada göreceğiz, sonra da gidip isteyeceğiz işte. Anya çok iffetli kız oğlum. Yani nişanlanmadan görüşemeyik dedi. Sadece fotoğrafını gönderdi bana ya.
Sen aşkım mavişim deyince ben kızı gördün zannettim. Bilmiyoruz in mi cin mi? Bu ne ya? Niye geldik biz?
Oğlum fotoğrafını gönderdi diyeyim sana ya. Niye anlamayayım?
Of amca hala fotoğraf deyin ya. Ya öyle filtreler var ki bir koyuyorlar filtreyi zannedersin ki organ nakli yapılmış yani. En çirkini bile böyle prenses gibi falan gösteriyor.
Göreceğiz işte bakalım yani. Prenses mi çirkin mi yani? Ne bileyim bakacağız.
Ne oldu lan?
Amca. Amca.
Amca.
Amca. Amca.
Amca.
Amca.
Oğlum inme mi indi? Amca.
Geldi gönlümün prensesi.
Bu mu lan? Yenge bu mu lan?
Fotoğraftakinden çok daha güzel. Çok daha hatçak kızmış ha.
Hatçak değil bildiğin hatçaklıt. <laughs> Allah Allah.
Oturun bir yere kalkmam.
Kalkmıyoruz ki amca.
Amca. Amca. Elini indir elini. Aralarında 30 santim falan var.
Anya?
Anya, gözlerime inanamayayım.
Ceva, sen gelmişsin.
Senin için dünyanın öbür ucundan gelirim Anya. Anya, gözlerimi alamayayım senden. Fotoğraftakinden çok daha güzel, çok daha mavişmişsin.
Sen de fotoğraftan da daha karizmatikmişsin.
Anya, ben okeyim. Eğer sen de okeysen gidip isteyeceksin. Akşama yeğenimin gınası var. Bizi bekliyor.
Sen nasıl istersin Cevo. Ama bir şey sana demem lazım. Babamla abim biraz ters insanlardır. İdare olur mu?
Edeceğiz tabii canım. Onlar benim ailem ya. Biri kayınçom, biri kayınbabam.
Reddedilmekten hiç hoşlanmazlar. Bizim oralarda misafir ağırlamak çok önemlidir. Misafire hizmet etmek isterler, yedirip içirmek isterler. Ama eğer reddedilirlerse...
Reddetmeyiz canım. Niye reddedelim? Bedava yiyip içecek işte.
Ne?
Ha, şey diyorum Anyam, yani saygıda kusur etmeyik biz de. Yani bir şey ikram ederlerse icap ederiz biz de canım. Olur mu? Tabii tabii. Bir saniye. İstemeye gideyim.
Ya amca bir tanışak bir merhaba diye yenge ayıp olur.
Sana ne lan? Evlenince tanışın işte.
Amca siz bu kadar kişi yetersiniz. Ben gelmesem kınama gideceğim ben.
Olmaz öyle şey. İçimizde mürekkep yalamış, ağzı laf yapan bir tek sen varsın. Önce istemeye gideyik, sonra gınaya. Çayları ödemeyi unutma hadi.
Çayları sen öde.
Çayları hallet lan çayları.
Ben niye ödeyeyim ya? Sen niye ödemeyeyim?
Bağırma oğlum bak, bağırma kafelerde falan bana bak. Hadi hallet çayları.